Unutuldum, unutuldum Kurutulmuş günler gibi Yosun tutmuş duvarlara Yazılmış günler gibi Gece bitmez, gündüz bitmez Bu yalnızlık hiç bitmez Ne kavgam bitti ne sevdam Ömür geçer, gönül geçmez Benden selam söyleyin bütün aşklarıma Her ayrılık bir vurgun değmeyin yaşlarıma Benden selam söyleyin bütün aşklarıma Çiçeklerim dökülür her mevsim, Sonra yeniden açar bu yüzeyimin boynu bükülür Sonra denir bin defa taşar bin defa taşar